85 milyonun kimlik bilgilerini çalan siber saldırganlar sınırları aşmış durumda. Bu kez 13 yaşındaki bir kız çocuğuna ulaştılar. Hem para hem de müstehcen fotoğraf istediler.
Ali Bey, bu uygulama üzerinden ben sizin kimlik bilgilerinize ulaşabiliyorum. Mesela Şişli'de nüfus kağıdınız gözüküyor. Kimlik numaranız 96 ile bitiyor.
Evet. Sizin adınızın terör örgütlerinin listesinde geçmesini sağlayabilirler.
Ama bu kez iyice çirkinleştiler. 13 yaşındaki kız çocuğunun kabusu oldular. Büyük güvenlik açığını TV100 gündeme getirmişti. 85 milyon vatandaşın kişisel bilgilerini çalan siber saldırganlar bu kez küçük bir kız çocuğunu hedef aldı. İstanbul'da yaşayan 13 yaşındaki çocuk siber saldırganların tuzağına düştü. Onlardan gelen mesaja cevap verdi. Ardından kendi kimlik bilgilerinin mesaj olarak atıldığını gördü. Tehditlerle korkutulan çocuk durumu ailesine bildirmedi. Korktu. Saldırganlar kendisinden müstehcen fotoğraflar ve para istedi. Çocuk zorbaların talebini reddetti. Saldırganlar bu kez çocuğun tüm ailesini aramaya başladı. Teyzesinden anneannesine kadar herkesle iletişime geçti. Çocuğun adını kullanarak para istedi. Vermeyince de küfürler etti. Aile savcılığın yolunu tuttu, şikayetçi oldu. Siber zorbaların yakalanması için çalışma başlatıldı.